Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İşte bakın buradaki resmi nasıl değiştireceğinizi gösterdim. Göstereceğim dedim arkadaşlar. Ve göstereceğim dedim ve göstereceğim arkadaşlar. Çok saçma oldu ama neyse. Buraya yine şu gördüğünüz Google Web mağazası yazıyorsunuz. Buradan ya yine yanlış söyledim arkadaşlar. Chrome Web mağazası yazıyorsunuz. Buradan resminizi nasıl temalara geliyorsunuz. Şuradaki resmi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Mesela buradan şunu seçelim. Ya da hangisini seçelim? Şunu seçelim. Denetleniyor diyecek. Ve aşağı iniyor. Ve bakın gördüğünüz gibi şu an oldu. Bakın arkadaşlar. Burası böyle oldu. Süper kahramanları gösteriyor. Ezan okunuyor arkadaşlar. Bakın burada da gösteriyor. Ama yine burası değişti. Orası değişti. Hey arkadaşlar ben unuttum. Burayı değiştirirse burası değişiyor arkadaşlar. Öyle oluyor arkadaşlar. Ama çok güzelmiş gerçekten. Ama birazcık şey iğrenç olmuş gibi. Ama şurası güzel olmuş arkadaşlar. Ezan okunuyor ya, biraz sesli söylüyorum sesimi duyun diye. Arkadaşlar yine bugünkü videomun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi yine burayı değiştirdik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. İnşallah abone olmuşsunuzdur. Hepinize bay bay.